Eğitim Şarttır'ın değerli ebeveynleri, değerli öğretmenleri, değerli takipçileri, hepinize merhabalar diliyorum. Çok gelen sorulardan bir tanesi de hocam harfleri bağlayamıyoruz, nasıl yapabiliriz, çocuklarımıza nasıl öğretebiliriz şeklindeydi. Sizler için bir video çekmeye karar verdim. Aynen yavrucaklarıma nasıl anlatıyorsam, nasıl bir teknik uyguluyorsam size de o şekilde anlatacağım. İnşallah bu videomuz sizler için verimli olur, istifade edersiniz. Şimdi değerli ebeveynlerimiz, burada gördüğünüz üzere ben ilk grubun, ilk grubumuz, harf grubumuz Elakin grubu. Eskiden Elat'tı sadece. Elakin grubu bu yıl. Ben sadece dört harfi yazdım. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum anlatmaya geçmeden önce. Şimdi hani diyoruz ya çocuklarımız zorlanıyor, çocuklarımız bağlayamıyor, çocuklarımız okuyamıyor diye. <clears throat> İlk grupta bunun olması çok normal. Sizlerden ricam öncelikli olarak biz kendimizdeki stresi, kaygıyı şöyle biraz seviye olarak indirelim. Neden mi? Çünkü ilk grup haliyle çocuklar yeni tarzda bir şeyler öğrenecekler. Okuma yazma gibi bir unsurun işin, unsurun içerisine giriyorlar. Haliyle tekniği bilmedikleri için, ne yapacaklarını bilmedikleri için ilk grupta zorlanmalarımız olabiliyor. Bireysel farklılıklardan dolayı, bunun altını çizerek söylüyorum, bireysel farklılıklardan dolayı bazı öğrencilerimiz hemen kapabilir işi, bazı öğrencilerimiz biraz daha gecikmeli kapabilir ama bu bizi asla ve asla ümitsizliğe düşürmemeli. Allah'ın izniyle her çocuk öğrenir. Yeter ki biz egzersizleri çocuklarımızın nabzına göre yaptıralım. Biraz daha zaman tanıyalım onlara. Çünkü biz kendi sabırsızlığımızdan dolayı strese giriyoruz. Yoksa çocuklarımız şöyle onlara biraz zaman tanıdığımızda işi yapacaklar. İlk grupta zorlanmaları çok normal. İlk grupta teknikler <clears throat> onlara yeni geldiği için e, farklı ilerlemeler, farklı hızda ilerlemeler kaydedebiliyoruz ama ilk grubu atlattıktan sonra, hatta bazı öğrencilerde şimdi normalde elakin ya ilk grup harflerimiz, yani normalde burada İ ve N harfi de var. Aslında biz buna N harfi diyoruz. Onun üzerinde de duracağım birazdan. Ama ben şu ilk dört tanesinin üzerinde anlatmak istiyorum size. Bunun mantığını çocuklarımız aldıktan sonra diğer gruplarda emin olun, bakın emin olun, bu grup kadar zorlanmayacaklar. Çünkü işin nasıl ilerlediğini, mantığın nasıl ilerlediğini anlamış oluyorlar ve artık hani tabiri caizse çorap söküğü gibi gerisi geliyor. <clears throat> Ben biraz sizlere e, bağlama aşamasına girmeden önce harf tanıtımı yapmak istiyorum. Çocuklara harfi nasıl veriyoruz? Bakın E harfi, zaten sesli harflerimizde hiçbir sıkıntı yok. E, A, I, O, Ö, U, I bunları verirken hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Asıl mesele bizim sessiz harflerimizde. Şimdi mesela bazı ebeveynlerimiz duyuyorum çocuklara bunun için, yani şu gösterdiğim harf için L diyorlarmış. Biz buna L demiyoruz. Yeni sistemde sessiz harfleri hissetme önemli. Yani sesin aslına iniyoruz. Bu bizim harfimiz L harfidir. L harfidir. Görüntülü çekmek istememin sebebi de size harf çıkartmalarını tam olarak gösterebilmek. L harfi. L harfi diyoruz biz buna. L ayrı bir şey. L dediğimiz zaman şu işin içerisine giriyor. Bakın L budur. Asıl L budur. Şimdi biz harfin kendisine L dersek hece olan L'yi çocuklara nasıl öğreteceğiz? Bu da L, bu da L. O zaman harf kavramının bir anlamı kalmamış olur. İlk dikkat edeceğimiz şey L harfi. Sessiz harflerimizin çıkartma noktaları. A'da sıkıntı yok. İkincide K harfi. K harfi. Bakın K demiyorum. K dediğinizde yine bu devreye giriyor. Ama harf tanımlamalarında asla bunları kullanmıyoruz biz. Çünkü burada K demek K ve E sesi demek. L demek L ve E sesi demek. Şimdi bağlama noktasına gelelim. Burada <coughs> çok fazla pratik yapmak önemli. Harfi verirken öğrencilerimize heceleri verirken özür diliyorum. Mesela şu heceyi vereceğim çocuklarıma. L, A, L, A, L, A, L, A, L, A, La, La, La. Bakın bağlama yöntemi. O baştaki hani L, A, L, A, L, A hızlandırması var ya. Bunu çok sık yaptığımız zaman zorlanan öğrencilerimiz bile, bireysel farklılıklar var diyoruz ya, hani biraz geç almaya müsait olan öğrencilerimiz bile bu egzersizi şöyle iki gün fazladan yaptığımızda işin mantığını kavrayabiliyorlar. Çünkü tecrübeden e, ibaret olduğu için bunu size söylüyorum rahat bir şekilde. L, A, L, A, L, A, La, La. Olay bu kadar basit aslında, biliyor musunuz? Gelelim ikinci hecemize. Bakın. E, L, E, L, E, L, E, L, E, L, E, L, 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 L. Bakın L, L dersek biz bunu nasıl bağlayacağız? Bağlayamayız. L, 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 L. Bakın zor mu? Hiç de değil. İnanın çocuklara bu tekniği iki gün üzerine ben verdim. Birinci sınıf okutuyorum şu an. Yalnız birinci sınıfı biraz geç aldık. Sınıf değişimimiz başta fazla olduğu için. İlk aldığımda çocuklar bağlama pratiğini bilmiyorlardı. Ezber olarak almışlar ama hayır, biz ezbere gitmiyoruz. Pratiğini veriyoruz. Heh, çocuklar elbette ki şu özellikle ilk, ilk üç harfte hani bir paylaşımımız olmuştu ya, el, a, la, le, el, ele. Ezber yapmaları çok normal. Çünkü üç harften oluşturabileceğimiz hece ve kelime sayısı çok sınırlı.
Şuraya geçtiğimizde, yani K harfine geçtiğimizde işimiz biraz daha kolaylaşıyor. Neden? Hece ve e, kelime çeşitlerimiz artıyor. Artık ela lale'den biraz biraz böyle ne yapıyoruz? Kopmuş oluyoruz. Alt kısma geçiyorum. Üç harfli e, kelimelerimizi nasıl okuyacağız? Yine kapatma yöntemini kullanıyoruz. Öncelikle üç harfse üçüncü harfi elimizde kapatacağız. İlk harfe bakıyoruz. Bakın. K, E, K, E, K, E, K, E, K, K, K. Aynen bu şekilde. K okuduktan sonra hani burayı kapatıyoruz ya. Diyorum ki çocuklar hadi K'yi kafamızın içerisine atalım. Kapısına da kapatalım. Onu orada bir saklayalım. Neydi sakladığımız şey? K. K. Sonra diyorum ki bu bizim hangi harfimizdi? I. I harfimizdi. Hadi biz bunu K'ye ekleyelim. Ne yapıyoruz? Kel. Kel. Sonuna I'yı da yerleştiriyoruz. Kel. Oldu mu size? Kel. Kel kelimesini burada bulmuş oluyoruz. İki heceli kelimelerde nasıl yapıyoruz? Yine burada kapatma yöntemini kullanıyorum ben. Çocuklar diyorum ilk iki harfimizi alıyoruz. Kalan iki harfimizi kapatıyoruz. Onu görmüyoruz. Tabii ben burada şimdi elimle kapatıyorum ama onları öğretirken bir kitap aracılığıyla, defter aracılığıyla burayı kapatıyorum. Görmüyorlar. İlk heceyi bakıyoruz. K, A, K, A, K, A, K, A, K, K. İlk hecemizi bulduk mu? Bulduk. Nedir? K. Hadi diyorum bunu beynimize atalım, sepete atalım. Beyin sepetimize atalım. Kapıyı da kapatalım, orada saklayalım. Neydi? K. Bunu aklımızda tutuyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz. Burada ne var? I, E, I, E, I, E, L, L, L. İkinci hecemizi de bulduk. Nedir? L. Çocuklar ilk başımıza, e, beyin sepetimizin içerisine ne atmıştık? K hecesini atmıştık değil mi? Hadi ikisini birleştirelim. K, L, K, L, kale, kale. Aslında işin en pratik yöntemi budur. Zaten okuma yazma demek gerçekten uzaydan getirilen yöntemler demek değildir. İşin pratiğini verdiğinizde K, A, K, E, I, E, L, E, L, L bunu verdiğinizde çocuklar şu ilk dört harfte rahat ediyorlar. Ezbere kaçmıyorlar. Ama bunu vermediğimiz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Örnek veriyorum. Ben buraya ne yazdım? Ela yazdım. Yavrucuğum bu nedir diyorum. Başlıyor. Lale diyor, al diyor, ala diyor, elli diyor. Eğer Ela'yı hemen çözemediyse, ezbere alamadıysa ezberden tutturmaya çalışıyor. Ama diyorum ki hayır, acele etmiyoruz. Öncelikle kelimemizin ilk harfinde ne var?
E var. Bunun ala olması mümkün mü? Hayır değil. E ile başlayan bir şey. E'yi gördük mü? Gördük. E'yi kapatalım. L, A, L, A, L, A, L, A, L, A, L, A, La, E, La, E, La. Bakın işin mantığı budur değerli ebeveynlerimiz. Biz acele etmeyelim. Onlara zaman verelim. İstiyoruz ki çocuklarımız hemen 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 alsınlar. Hayır. Şu ilk grubumuzda biraz sabırlı olmak zorundayız. Bu mantıkla vermeye çalışmalıyız. Bu video çekimini niye yaptım? Ben velilerime de bunu öğrettikten sonra, gösterdikten sonra toplantıda onlar da evde çok rahat ettiler. Okuturken ezbere okutmuyorsunuz, mantığıyla okutuyorsunuz ve ilk grupta çocuklar mantığını aldığı zaman ne oluyor? Diğer harflerde bu mantığı bildikleri için, pratik yöntemi bildikleri için artık bağlama olayı daha kolay olmuş oluyor ve okuma yazma çorap söküğü gibi gelmiş oluyor. Bundan sonrası neye bağlı? Tabii ki bol bol okumaya, kitap okumayı sevdirmemiz lazım öncelikle. Ben ne yapıyorum? Her gün son saat onlar hamurlarıyla oynarken, biraz kas gelişimi de önemli çünkü. Onlara e, kendi ses tonumla canlandırma yaparak hikaye kitapları okuyorum, özendiriyorum. Şimdi kitap, sınıf kitaplığımızda kitap yok. E, henüz hazırlayamadık da. Bir de ben kitaplarımı kendimde de biraz muhafaza ediyorum ki özlesinler. Okurken de onlara sesimle canlandırma yaptığım için haliyle ne oluyor? Kitaplara karşı bir özenti, bir an önce okuma isteği oluşmuş oluyor. <coughs> Bu isteği onlarda arttırmış oluyoruz. Kitap okuyalım onlara bu ilk aşamada. E, kitapların resimlerine bakabilirler evde akşamları. Bir de şu da çok önemli. E, çok ödevle gelen öğrencilerde çok fazla sıkılma olabiliyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bütün sınıf anneleri olarak bir karar alıp öğretmeninize durumu izah edebilirsiniz. Çok ödev veren e, sınıflar için bunu öneriyorum ben. Ben çok ödev veren bir öğretmen değilim. Bir sayfa veriyorum. Kalan zamanda öğrenciler kendileri, duyuyorum velilerimden, hocam diyorlar kendisi yazmak istiyor, kendisi okumak istiyor, kendisi ilgilenmek istiyor. Niye? Çünkü sıkmadık biz onu. Sıkmamak çok önemli ve ben şunu da söylüyorum size değerli velilerim. Ömrünüzü evde tüketmeyin. Yani çocuğun kaleyi okuyamadı, eyvah bu çocuk niye okuyamıyor? Bu çocuk bu kaleyi niye yazamıyor? İpucu dediğimiz şeyleri kullanın. Çok rahat. Hemen pat diye öğrencimizin almasını beklemememiz lazım ilk etapta. Ha, alan öğrencilerimiz var, amenna. Ama alamayan öğrencilerimiz için biraz sabırlı olacağız. Kalem yazdırmak istiyoruz. K harfi. Çıkaramadı mı? El işaretiyle ipucu verebiliriz. Bak hani böyle bir dik Dinliyorduk, sonra iki tane çatalı vardı şeklinde. İpuçları verelim. İpucu verilerek öğretilen şeyler emin olun çok kalıcı oluyor. Bir iki tekrardan sonra çocukların hatırlama olasılığı daha da e, artıyor. O yüzden ömrünüzü tüketmeden okuma yazma yöntemini bu şekilde çocuklara öğretebilirsiniz. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Biraz gripal bir sesle sizlere seslendim ama çok fazla soru geliyordu. Çok da bekletmek istemedim sizleri. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Diğer sorularımızla alakalı videolarda zaman içerisinde inşallah sizlere gelecek. Allah'a emanet olun. Selametle.